Şuna, şuna.
Ebe!
Ana, ay ciğerim be.
<laughs> Kolay gelsin.
Gördüm işte netin gelen, ay benim kuzu.
<laughs> Kolay gelsin.
Sağ ol kuzu.
Selamünaleyküm YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ben Mustafa. Yeni bir video ile karşınızdayız. Görüşmeyeli nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Umarım hepiniz iyisinizdir. Allah hepinize iyilik, sağlık, sıhhat, huzur versin. Bakın evimi görüyor musunuz? Bu yaşta bahçeye gelmiş. Çalışıyor maşallah ya. Biz git demiyoruz ha. Kendi sabah erkenden kalkar. Ben şuraya gideyim der gider. Sonra ebeyi çalıştırmaya falan diyoruz ama ebe kendi çalışmak istiyor. Eski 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 kadınlar, eski adamlar böyle eski insanlar işte duramıyor evde, sıkılıyor. Bir de şehirde on yedi gün falan kapanma olsa ne yapardı ebem bilmem şehirde olsa. <laughs> Evet arkadaşlar. Size şöyle <laughs> bakın, bahar tam anlamıyla geldi sayılır.
Kollar sıvanıyor yavaş yavaş.
Ağaçların da çoğu açtı.
Kollar da sıvandı.
Kollar zaten bir haftadır sıvanık.
Bahçe işleri.
<laughs>
<laughs> Gece gündüz bahçe.
Bayağı...
Benim güzel olmuş mu?
Ney?
Küpelerim.
Çık çık ney?
Küpelerim.
Ne?
Küpen çıktı ki.
Bir şey yok.
<laughs> Düştü küpe, düştü küpe. Evet arkadaşlar, biz de yoğun mesaideyiz ya. Siz on yedi gün kapanmaya geçtiniz ama biz de bir haftadır tarlalarda boğuşuruz. <laughs> Sıra geldi buraya. Daha üç, iki, ta, iki küçük bahçemiz daha var. Bizim tarlalar büyük değil ama çok parça parça. <laughs> Burayı ekeceğiz. Bugün öbür kalan ikisini de inşallah bayramdan sonra ekeceğiz. Vallahi oruçken dilimiz damağımız kuruyor. Biraz zor oluyor. Yasin diyor ki on yedi gün ben kapanabilirim. <laughs> Onlar bizim tarlaları eksin. Şu manzarada, şu güzelliklerin arasında ekebilirler. Ben hakkımı verebilirim bir yirmi gün falan dedi.
Biz bir dinlenmeye çekilelim biraz.
Evet. Vallahi çok isteyen vardır ya. Senin yerinde olmak isteyen şu anda.
Ay ısırık ısırdı.
Ben de biz de dinlenmeyi çok istiyoruz şu an biraz da.
<laughs>
Isırık ısırdı ben.
Yok maalesef işte
Sizin ısırgalar sizi.
hangisi fazlaysa o özleniyor değil mi?
Isırgalar Yasin bunlar küçükken arkadaşlar şey sanırdı. Cimcik atar sanırdı. <laughs> Bana gelmiş abi ısırga nasıl cimcik atar dedi. <laughs> Böyle deyince acıtıyor ya.
<laughs>
Cimcikler sanır.
Cimrikler gibi.
Bir de burada bizim köyde cimritlemek deniyor. Abi ısırgalar nasıl cimrikler ya der. Çok acıtıyordu.
Sonra gel
<laughs>
Daha bayağı küçüktü
yapalım Mustafa abi,
Küçükken.
yaşlar.
sen de cimriktesin.
altı yedi yaşındaydı.
Sen de cimriktesin artık.
Bunlar ne iş var burada ya?
Kapının ağzına çalları dizmişler.
Çeki bakayım sen de görelim.
Ne yapalım, bunları nereye çekelim?
Buramı çekelim. Nereye koysak bir şey olur.
Olmaz olacak, çekelim oraya.
Hadi. Mustafa abi ısırganın güzel olmuş mu?
Bakın arkadaşlar, dikenler bitmiş ya bahçede. Bu dikenleri yolarız yolarız her sene hala çıkarlar.
Anne bundan
Şimdi bunlardan
Koparırsan.
bayağı temizledik.
Ne yapalım onları da şunları da çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, ebemi ilk başta girerken bir korkuttuk, bir şaka yaptık ama bazı abonelerimiz kızmazsın, yine ebemle şakalaşırız.
Bunlar götürür.
Biz zaten ebem de gülüyor. Gülüyor yani, kızmaz. Şakacıktan.
Anne ben kaç korkuttum.
Bunlar çay atmışlar.
Ebe çuvalı ver bakayım. Çuvalı bu ver. Dolduralım, çaya dökelim bu yabani otları. Bunun üst... Başka bir şey yok mu ya ebeme oturacak?
Sağ ol benim.
Evet arkadaşlar, tarlamızı ekmeye hazır hale getirdik. Çizilerini vurduk. Bakın şimdi size planımızı <laughs> anlatayım. Buraya inşallah şey pırasa ekeceğiz. Şu çizilerden ikisine lahana, birine salatalık. Şu düzlere biber. Şuraya biraz domates. Şuralara da mısırla fasulye ekeceğiz. Maşallah tarlaya bir geldim mi yok yok olacak. <laughs> Bütün sebzelerden var. Şeylerden var. Aşağı tarafa da ineklerin yemesi için fink dediğimiz ottan ektik. Ondan da saman yapacağız.
Dur ekmedim ya.
Düzeltip geleceğiz dedim.
Ha ben ortasına ekelim dedim.
E orta.
Ortalaştı.
Ben mi?
He, çektiği yeri ek.
Ha.
Şuraya.
He.
Geçen.
Hayır be.
Abi ne dikmişiz be?
Şura. Çektiği yer işte şura.
Şura.
Oo, geçen sene sıktı.
Hmm. Seni mısır ekleyecektim sana. Neyse Yasin bir iki.
Çekim var çekim.
Çekim kameramanım ben. Kameramanın dokunulmazlığı var. <laughs> Bakın mısır kökleri geçen seneden kalan. Bu sene yine burayı sımsıkı yapmayacağız inşallah.
Daha bol ya.
Geçen.
Geçen sene ormanı da içinde kaldı.
<laughs>
Bir de bakla bitmedi.
Her tarafına bir şey çarpar. Girdim bile. Bir yandan mısır keser.
Hmm. Bir yandan bakla yakar. Fasulye yani fasulyenin yaprağı yakar arkadaşlar. Bileniniz bilirdir. Hele güneşte öf kıpkırmızı koyar. Bir de kaşındırır.
Bismillahirrahmanirrahim. Çapasız bile meki vereceğim be. Eldivenle.
Ya niye seni dibine ektin?
Çapayı getir.
E tamam ama.
Ortaya ekledik sana.
Fark etmez ya.
Bak sonra bu tarafa sokuşturma bir şey abi.
Sokuşturmam işte, mısırı da onun şeyini ekeceğim aynı bu tarafına.
İyi tamam, kenarlara ek.
Aynı aynı.
İyi gitmesi kolay olur.
Bizi korkutma.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Ben saklı saklı görürüm şimdi.
Vallahi bu sefer yollarız değil mi?
<laughs> Vallahi.
<laughs> Şu siz şöyle şuraya kaldırıyız fazladan.
Bismillahirrahmanirrahim. Yok belki de daha seyrek iyi bitecekler. Bu şöyle niyetim yok.
İyi aman olmasın iyi işte.
Güneş görecek güneş ya.
Tamam, buranın kenarına da mısır ekeceğim. Şuraya bakla, şuraya mısır.
Tamam buraya da mısır, şuraya da fasulye, aynen öyle.
Tamam öyle. Ramazan'a. Bugün arkadaşlar buradan şey topladık.
Isırga.
Isırgan otu topladık. Kavurması güzel oluyor dediler. Ben hiçbir otun işte güzel oluyordur.
Belki bir deney.
Deneyelim abi. Ben beğenmeyecek gibi hissediyorum kendimi. <laughs> Çünkü ben ot, ot yemeklerini sevmem.
Hadi şey.
Hiç sebze.
Ispanağı beğenmeyen onda.
Sebze, ot, sebze. İnşallah iftarda onu pişireceğiz. Mısırlarımızı ekmeye başladık. Yasin mısır çok severmiş.
Evet ya. Her sene olmazsa olmaz buraya mısır.
Geçen seneki kabak olmuyor.
İnşallah yine geçen seneki gibi biter. Geçen sene terlerken pişirdiydik ya, oh ne güzel ya. Diğer bahçe. Amcam da vardı. <laughs>
Geçen sene içlenmediler. İyi içlenmediler. İnşallah bu sene iyi içlenir.
Geçen sene
Sıklıklandır Hasan.
Öyle.
nefes alamadım.
Hı hı.
Bu adam iki iş yapar. Bir yandan düzeltir bir yandan.
Eker miyim?
Güzel.
Oğlum beni dövenler sus. <laughs>
<laughs> O zaman izleyemezler abi.
Ne? En önemli işi ben yapıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, tarlanın ekim işlerini de bitirdik ve yavaş yavaş yolculuğumuza,
Yeni yerde vuruydu, şok olurdum. Ben de ne yapar bu amcam diye.
geri dönüş yolculuğuna başlıyoruz. Neyi varıydı?
Isırgayı böyle vuruydu.
<laughs>
Ben de şoka uğrardım. Küçükken ne yapar amca?
Sırga gandola,
Elimde değdiğinde bir aklım çıkar derdi. Bir de elledikçe çoğalırlar derlerdi.
gandolaşımını hızlandırıyormuş.
Ben de her tarafıma bulaşacak dedi.
Evet Allah'ım, ektik bitirmesi sana ait artık. Hepsi güzelce çıksın. Zayiat vermeden inşallah.
Ne döktü.
Haydi evde görüşmek üzere.
Eee. Şimdi elimde.
Evet arkadaşlar, eve geldik. Duyduk ki yorumlarda paşayı özlemişsiniz. Bakın benim oğlum büyüdü de ot yer oldu iyice maşallah. Sesimi duydu, hemen aradan koşa koşa çıktı, abisinin yanına geldi. Değil mi oğlum? Değil mi paşam? <laughs> Aman benim oğlumun kızıl kızıl tüylerine. <laughs> Çuu. Tamam oğlum, yeter mi bugünlük kaşınma? Yetmez mi? Boynunun altını kaşıttırıyor her gün ya. Şunlara baksanıza. <laughs> Yetmez mi oğlum? Yeter ya. Şey, yeter koçum, yeter. Aslan parçası. Yeni küçük paşa daha var ama o küçük paşa bize sevdirmiyor. Böyle küçücük bir şey. <laughs> Ahırdan çıktığı yok değil mi oğlum onun? Evet arkadaşlar, bir iftar sevincine daha eriştik. Bakın. Bu da
Isırgalar.
ısırgan otu kavurmamız. Vallahi kokusu hiç güzel değil.
Tadı da güzel değil.
Güzel değil mi ötül ben? <laughs> Bir ara ben küçükken ısırgan otu suyu içerdim. <laughs> Ondan saatten nefret ederdim ısırgadan. Bir daha aynı onun gibi koktu şimdi. Tadına bak bana Yasin.
Mustafa abi bence hiç yeme.
Ama nasıl faydası oluyor?
Almaya korktum size.
Mustafa abi
He.
Hayır hayır.
bence hiç yeme.
Dur bir bakalım ya.
Ya çekelim.
Bir ye la bir ye.
Yoğurt.
Korkma, ağzını ısırma.
Sen ye.
Yoğurt da ya
<laughs>
Şifalıdır.
yoğurt da.
Ağzını ısırmaz.
Ben de ilk önceden öyle diyordum.
Yoğurtla güzel.
Yoğurt da güzel sadece.
Hiçbir tadı yok gibi sanki tatsız.
Açsana Mustafa kaşık oğlum.
Şey.
Hiç gerek yok.
Var kaşık işte ya.
Sadece yoğurt da iyi gidiyor. Başka bir şey.
Kaşık.
Ispanak gibi ama ondan dansız. <laughs>
Ispanak daha iyi.
Yoğurtlayacağız.
Bugün de
Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik. Elhamdülillah doyduk. Sıra geldi çay sefasına. Isırga da kapış kapış gitti ya. <laughs> Hele Betül duman etti maşallah. <laughs>
Ben hiç yemedim.
Biz Betül'le bir tadına baktık, koyuverdik.
Hmm.
ebem çok sevmiş ama.
O duman da biraz
Annen de seviyor.
Yoğurdular daha iyi oldu.
düşüyor Yasin benim.
Annem de sevmiş bak abi.
Aman sevenler yap, bu toplasın toplasın pişirsin. <laughs> Biz hiç sevmiyorum ben zaten öyle şeyleri hiç sevmiyorum.
Ben de hiç sevmedim.
Bir de o kokuyu.
Güzel Allah.
Ben de
Ben de pek olmazsa olur.
Bugün yine iftarı hak ettik arkadaşlar.
Ha, hasta mı olmuş Dilek?
Yorulduk ya, şu, şu, şu birkaç gündür iftar hak ederiz.
yengecik.
<laughs>
Vallahi bugün aslında bir hafta en azından bir haftadır hak.
Hasta olmuş Dilek.
Zaten akşam sporumuzu da yaptık.
Babasını veriyor.
Bugün de bizim bu kapış gelmedi. Parti yapıyormuş daha da. Yanındaki kanki bulmuş. Eve gelmedi. Merak ettik, düştü kaldı mı, bir şey mi oldu yine diye.
Benim kızım dikenlerini atmadan bilmiyorum maşallah. Görünmez o.
Yasin bakmaya gitti.
Daha dağların başında.
Yayılırlarmış mekanlarında.
Abi bir de öyle sürdüm. Yaylılar bu sefer gelirken de gırıl gırıl su ararlar. Hiç şey yapmazlar.
<laughs> Akıllarına gelmemiş.
Aklımız şimdiye nerede?
Oruç tut. <laughs> Su orucudur. Evet arkadaşlar, biz çaylarımızı içmeye devam ederken bize hem maddi hem manevi olarak sevip bizi izleyip bize destek olan ta Bosna Hersek'ten bir Boşnak aile varmış. Bizi çok seviyorlarmış.
Dumanı verdim.
Betül'ü, hele Betül'ü en çok Betül'ü
Evet. Bay bay de selam söyle.
Ormanın da hasta vereceğim onlara Kavarsa da bak
seviyorlarmış. Bize bizden selam istedilerdi.
Selam söyle.
İsimlerini söyleyelim.
Bay bay görmezsin.
<clears throat> Azem Karaman, Ayda Karaman, Amir Karaman, Lejla Karaman. Bir de onlardan ayrı. Onlar Türkçe bilmiyormuş. Onların bize aracılık eden, onların adına konuşan Gizem bir bir. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Hepsine selam, sevgi yolluyoruz. Allah razı olsunlar. Evet arkadaşlar, videomuzun yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz. Evet, bizi Bosna'dan izleyip bize destek olan o güzel ailemize ve bize en başından beri destek olan ve şu anda hala destek olan bütün güzel abonelerimize, ailelerine ve Allah bütün Müslümanlara bu mübarek Ramazan ve güzel günler yüzü suyu, yüzü suyu hürmetine hayatlarını güzelleştirsin. Hayatlarında onlara sağlık, huzur, mutluluk ve helalinden bol kazançlar versin. Allah'ın razı olduğu kullardan eylesin. Sevdikleriyle ayrıldıkları sevdikleriyle ahirette cennette kavuşmayı nasip etsin diyelim. Videomuzu da burada bitirelim. Kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın arkadaşlar. yirmi bine az kaldı. Bir türlü olamadık. Yavaş büyüyoruz ama gelen abonelerimizi gerçekten çok seviyor. O yüzden pek umurumuzda olmuyor. Yavaş büyüdüğümüz güzel abonelerimiz var. Onları çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.